Sorun çok. Çözüm buna devletin bir el koyması lazım yani. Bence yani. Çünkü her şey ha otuz liralık bir yağ şimdi altmış lira, altmış beş lira nasıl geçinecek?
Evet arkadaşlara bakın, şöyle bir de makinamız var. Tarafını çevirdim, ne yaptı? Aynen Antonio'nun kızı Maria'nın saçları gibi tek tek. Abi süper bir makina. Yarını göremeyecek bir şekildesin şu anda. Abi sorun bitmez ki. Sorunu var ya, sorunu saymak da bitmez. Bunları topladın üst üste, yan sürdün burgu. Dik sür İtalyan makarnası değil, Nuh'un Ankara makarnasını da çıkarıyor bak. İnsanların gerçekten hali perişan.
Şimdi biz haftada iki gün kapalıyız, cebimizden gider. Üç gün kapalıyız, hep cebimizden gider. Hepimiz kapatıp gideceğiz. Marketler devam edecek işte BİM'dir, A yüz bir'dir, Şok'tur. Onlar satacak her şeyi. Diğer esnafların hepsi kapatıp gidecek.
Bu pandemi sürecinde hemen hemen yüzde yetmişini kaybettik işimizin. Maddi olarak tabii zorluk çekiyoruz. Yani iş yeri olarak, ev olarak. İnsanların alım gücü azaldı haliyle. Birçok işsiz var. Sorun var, yani büyük bir sorun var. Çünkü hem insanlarda para yok, alım gücü yok. Bunu hissediyoruz biz ağır bir şekilde. Ee, haliyle bizim de e, alım gücümüz düştü. Yani şimdi normalde bizim e, kuyruk olurdu burada dükkanımızın önünde. Şimdi gö- görüyorsunuz boş.
Elbette ki bir sorun var. İçinde yaşadığımız kapitalist ekonomik düzen bir çıkmaza girmeye başladı. Bu çıkmazın içerisinde çalışan esnaflar da elbette ki bu çıkmazla beraber çarkın dişlisi olarak etkilendi. Artık çok büyük tanıdığımız esnaflar artık kepenk kapatma yollarına gittiler.